X kare eksi yedi x eksi iki x artı altı y eksi altı y eksi sekiz eşittir sıfır denkleminin belirttiği doğrular ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir denmiş. Bakın burada bir x kare eksi iki x var. Bunu tam kare yapmaya çalışalım. Nereden gelecektir? X eksi birin tam karesinden. <clears throat> Sonra burada bir eksi y kare artı altı y var. Şimdi bunları eksi parantezine alsam y kare eksi altı y olacak. Şuraya bir sayı koyarak ben bunu yine bir tam kare yapabilirim. Eksi altı y nereden gelir? Y eksi üçün tam karesinden. Eşit, pardon, şu arada eksi var. Şimdi sayıyı kontrol edelim. Bakın buradan bir bir geldi. Buradan dokuz geldi. bir eksi dokuzdan eksi sekiz tam şuraya oturdu. Eşittir sıfır. İki kare farkından yapabiliriz. Mesela ne yapalım? Şuradan x eksi bir eksi. Yani ben a kare eksi b kareyi açıyorum. A kare eksi b kare neydi? A eksi b çarpı a artı b idi. X eksi bir, şuraya eksiyle çarptım. Eksi y artı üç çarpı x eksi bir artı y eksi üç eşittir sıfır yazdık. Biraz düzenleyelim. X eksi y eksi bir artı üçten artı iki. X artı y eksi bir eksi üçten eksi dört eşittir sıfır oldu. Şimdi bunların belirttiği doğrular, yani x eksi y artı iki eşittir sıfır olabilir. Ya da x artı y eksi dört eşittir sıfır olabilir. Koordinat eksenimizi bir çizelim. Önce bir siyah renk ile koordinat eksenimizi alalım. Ne yapalım? Şuraya doğru çizelim. Şimdi ilk önce ilk doğrumuzu çizelim. Farklı bir renkte çizelim. Kırmızı olsun. X eksi y artı iki. Şimdi x'e sıfır verirsek y'miz iki oldu. Y'ye sıfır verirsek x'imiz eksi iki oldu. Yani şurası eksi iki noktası, burası iki noktası. Bu doğru iki eksi ikiden geçecek. Biraz daha düzgün çizersek şöyle. Şu doğruyu belirtti. Evet, rengimizi değiştirelim. Şimdi mavi renkle. X artı y eksi dört eşittir sıfır. X'e sıfır verirsek y'miz dört oldu. Y'ye sıfır verirsek x'imiz de dört olarak gelecektir. Bu doğrumuz da şöyle gelmiş oldu. Şimdi bizim ihtiyacımız olan ne? Önce sorulan ne? X ekseni ile bu doğrular arasında kalan bölgenin alanı. Yani şu kapalı bölgenin alanı isteniyor. Biz buradan şu tabanın altı olduğunu biliyoruz. Yüksekliği bulursak şu h'ı alana geç, geçiş yapmış olacağız. Yani şu noktayı bulmam gerekiyor o zaman. E burası ki iki doğrunun kesiştiği yer.
Bir ortak çözüm yapalım. Taraf tarafa toplayalım bu ikisini. Y'ler götürecek. iki x eksi iki eşittir sıfır. X'imiz bir oldu. Herhangi birini de yerine koyarsak da y'miz üç olacak. Yani buranın apsisi bir, ordinatı üç olduğu için yüksekliğimiz üç birim olur. O halde bu üçgenin alanı altı çarpı taban çarpı yükseklik bölü ikiden dokuz birim kare olarak bulunacaktır.